Gerçekten olmak istediğim yere geldim mi? Ya çok planlamamıştım açıkçası. Yani o kadar da hani ileriyi görüp işte ben şu adam olacağım, şöyle bir yerde yaşayacağım işte falan gibi istediğin kadar planla zaten bir pandemi oluyor. Ondan sonra bütün planların suya düşüyor. <laughs> Yani e, onun için biraz improvize yaptım. Biraz doğaçlama oldu bu açıkçası. E, yani ben sadece kendimle uğraşıyorum. Kendimin ne nasıl dünyayı algıladığıyla çok uğraşıyorum. Kendim üzerinde çok çalışıyorum açıkçası. Ee, Bedenim üzerinde, zihnim üzerinde, gönlüm, kalbim üzerinde, ruhum üzerinde bayağı bir çalışıyorum ve iyice algılamaya çalışıyorum, büyümeye çalışıyorum diyeyim. Evet, iyi yönettim süreci kendimce ve kendimce doğru bir yerde olduğumu düşünüyorum, hissediyorum. Ama bu bir final değil. Buradan da gidecek tabii ki. Yani bu hiçbir zaman durmayan bir süreç. Yani o hayat nedir de bahsettiğim gerçekle bir olmak, özle bir olmak, zaten özle gerçek aynı şey gibi. Yani öyle bir tuhaf bir nokta ki buradan, yani bu konularla ilgilenen anlayabilir beni ama yani ilgilenmeyenlere de çok uzak geliyor. Bu çok soyut şeylerden bahsediyormuşum gibi geliyor. Bütün derdim o açıkçası ve evet iyi gidiyor. <laughs> Yani öyle söyleyeyim. Hastane, e, sağlık kurumlarının işleyişi Türkiye'de çok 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 ileride buraya göre. Yani ben bunu ilk buraya geldiğimde görmüştüm. Yani buradaki bütün sistemin işleyişinin bu kadar teknolojide ilerlemiş, yani işte hani sistemler kurmakta ilerlemiş bir ülkede ne kadar geri kaldığını görünce şaşırmıştım. Biz bizim yani Türkiye'deki sağlık sistemimiz yani bayağı bence elli yıl falan ileride buraya göre ve çok iyi, iyi çalışıyor. Doktorlarımız da olsun, herkes bence çok daha iyi. Sürecin yönetiminde de burası üç yüz elli milyon nüfusu olan bir ülke ve elli küsür eyaleti yönetiyorlar ve bir arada tutmaya çalışıyorlar. Tabii ki biraz daha zorlu ve buranın medyası da çok aşırı güçlü ve sürekli muhalif olduğu için yönetimi çok zorluyor. Yani Türkiye'deki daha iyi yönetildi bence açıkçası. Sözleri nasıl çıktı? Ya o şarkı nasıl çıktı ve ben niye böyle bir şarkı yayınlamaya karar verdim? Ee, bir ay falan geçmişti galiba pandeminin e, başlayıp evde kal süreci başladıktan sonra. Ee, bir canlı yayın yaptım Instagram'dan. Ben çok da iyi değilimdir o canlı yayın konularında falan. Video çekip işte video paylaşım konusunda falan. Utanıyorum açıkçası biraz yani. Dilim çok dönmüyor öyle bir aniden videoyu açıp böyle bir konuşmayı falan. Ee, talep oldu çok. Yaptım ve bayağı çok ciddi bir katılım oldu. Kimseye de haber vermeden açmıştım şeyi, canlı yayını. Ee, ondan sonra benim oradan anladığım e, bu bir aydan sonra insanların bir boşluğa düştüğü, o belirsizlik içinde bir sonra ne yapacaklarını bilmediklerinden dolayı bir e,
Hı hı.
E, umutsuzluğa kapıldıklarını gördüm. E, ve ben kendimde de hissettim bunu açıkçası. Hakikaten ne yapacağız? Yani bilmiyoruz, ne olacağını bilmiyoruz, ne olacağımızı bilmiyoruz. Bütün planlar iptal oldu, hiçbir şey yap, um, ileriye bakacak bir hayalimiz kalmadı. E, ve bu hayaller de giderse gerçekten e, hayat yaşamaya ne kadar değer bilmiyorum açıkçası. Çünkü yani kendimizi oluşturmaya devam etmemiz gerekiyor. E, ve o hem bana hem de izleyicime, dinleyicime motivasyon olsun diye bu şarkıyı yazdım. E, o hayal kurmanın ne kadar delice olduğundan esinlenerek isminde deli hayaller koydum. Çünkü istediğin kadar hayal kur, plan yap, düşler, düşle. Eğer süreç buna izin vermiyorsa ve ortam ve şartlar buna izin vermiyorsa onları nasıl gerçekleştireceğiz? Ha, o zaman hayal kurmayalım mı? O zaman ama biz ne işe yarayacağız insan olarak falan gibi bir e, dilema var orada. O, o, onun adına yazdım ben bu şarkıyı. E, ve büyük ölçüde de motivasyon oldu. Yani çok fazla teşekkür aldım açıkçası. Yani tabii ki o şarkı hit olacak, ben konserler vereceğim falan gibi bir plan yoktu ortada. Ben sadece o teşekkürleri alıp onunla yetindim ve çok hoşuma gitti.
Hı hı.
Çünkü müziğin, sanatın gerçekten e, ne işe yaradığını tekrar kanıtladım kendime. E, yani her şeyin dışında bir, bunun bir kendi başına bir kariyer, bir iş e, ve bir e, iş alanı olduğunun dışında bunun aslında toplumun içinde ne demek olduğunu tekrar e, anladık hep beraber. Bu çok önemli bir şey. E, ve dolayısıyla onun klibini de hep beraber çekmek, bütün dinleyicimle birlikte onların yolladığı videolarla bu klibi oluşturmak da çok mantıklı geldi ve çok da güzel oldu açıkçası. Tahminimden daha iyi oldu.
Hı.
<laughs> Hayat Nedir'e gelince, Hayat Nedir'e iki bin altı yılında yaptığımızda ilk defa kendi müzik şirketimizi açmıştık ve bir internet sitesi kurduk ve dedik ki müziğin geleceği internette olacak, online olacak ve bu siteden biz M P üç işte download edelim, ettirelim. Ee, ve hani artık C D'sini basmaya gerek yok. İnsanlar zaten o zamanlar Napster falan gibi paylaşım programları vardı. Ee, zaten download etmeyi biraz biraz biliyorlardı. Ancak e, ilk koyduğumuzda bedava koyduk ama daha sonra bunları bir lira yapmıştık galiba, tam hatırlamıyorum. Ee, insanların internetten alışveriş yapma alışkanlığı çok yoktu o yıllarda. Yani şimdiki gibi e, işte kredi kartını vermekten şu anda kimse pek çekinmiyor. O zamanlar kimse bunu yapmıyordu. Ee, ve bir liraya yapınca pek fazla dağılımı olmadı ve ondan sonra da başka bir şirketten bunu C D olarak falan da yayınlamadık açıkçası. Ee, bir tek klibini de YouTube'a koymuştuk. Ee, o, ama şimdiki, ben sonra unuttum bu parçayı aslına bakarsanız.
Hı hı.
Ne konserlerde çalıyordum ne bir şey. O kaldı orada öyle. Ee, son pandemi dönemindeki sosyal medyada işte bazı yorumlarda bu parçayı isteyen, neden yayınlamıyorsun, işte Spotify'da niye yok, İşte iTunes'da Apple Music'te falan niye yok diye yorumlar geldi. Ben de düşündüğümde gerçekten aslında bu şarkı resmi olarak hiçbir zaman yayınlanmadı. Ee, ama eski bir teknolojiyle çekilmişti klip. Yani e, iki bin altı yılında şimdiki o kameralar ve işte yayın teknolojisi, internet üzerinden yayın teknolojisi de yoktu. Dolayısıyla görüntü kalitesi çok iyi değildi. Onun üzerinden bir daha bir geçildi, iyileştirmeye çalışıldı ve büyük ölçüde oldu. Aynı şey müzik için de geçerliydi. Onun üzerinde de bir tekrar bir oynama yapıldı. E, ve ondan sonra da e, bütün dünyada yayına verdim şarkıyı ve çıkışını yaptık. Büyük ölçüde iyi oldu. Yani sert müzikse benim seyircim ikiye ayrılıyor. Bazıları işte melodik ve daha yumuşak olanlarını beğeniyorlar. Bazıları da daha sert olanları. iki bin dört İstanbul'daki o sertliği seviyorlar. O hatta Pentagram'a kadar gidiyor o kanal. E, tabii ki sert tarafı sevenler bunu çok <laughs> beğendiler ve sevdiler. Hoşlarına gitti ve desteklediler. Diğer taraftan da çok bir şey çıkmadı. Çünkü benim öyle bir müzik yaptığım aşikar ortada. Yani bunları hiç yapmamış olsam ve böyle bir şarkı yayınlamış olsam hakikaten bir tepki görürdü. Ama e, zaten bir onu, bir onu, bir onu, bir onu yaptığım için yani benim de böyle iki kollu ilerlediğimi ve kendi içimde de bunu yaşadığımı farkında dinleyici. Ee, onun için çok da yadırgamadılar. Yani kötü bir yorum almadım şimdiye kadar. Sadece şeyi soran oldu. Ya bu yayınlanmıştı, niye bir daha yayınlanıyor gibi böyle işte lanse ediliyor falan gibi. Ee, evet, bunun cevabı çok kolay. Çünkü resmi olarak yayınlanmamıştı ve ilk defa işte bütün e, platformların hepsinde dünya çapında yayınlandı. E, Hayat nedir, ölen bilir diye bir nakaratı var parçanın. E, bu tabii ki ölünce bunu anlayacağız gibi bir şeyden daha çok ölmeden önce ölmek gibi aslında tasavvufla alakalı bir e, konu kendi içimde bir anlatmaya çalıştım. E, yani dünya üzerinde aslında kendimiz dediğimiz şeyin, bu egonun, bu Demir isminin ve işte hani e, giyindiğimiz personanın e, gereklilikleri var ve şartları var ve koşulları, koşullandırmaları var. E, bu, bu aslında bir hapis. E, bu hapisten çıkabilmek için aslında o demir maskesinin e, ya da işte isminiz neyse o maskeden biraz olsun ayrılabilirseniz ya da dışarı çıkabilirseniz aslında gerçeği görmeniz biraz daha e, olası. E, ve o süreç ne kadar uzarsa gerçekle o kadar birlikte olup e, yaşayabilirsiniz açıkçası. Yani tamamen şu anda felsefeyle tasavvufun birleştiği bir yerden e, konuşuyorum. E, orada o egonun ölümünden sonraki e, anladığınız şey, yani nefsin e, yok olmasından sonra anladığınız e, hayat denen şey, e, yaşayış, bu yaşam, canlılık diyeyim, can olma hali. E, dir hayat. <laughs> Böyle bağlayayım. Hayat odur işte.